Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle elmalı kurabiyeler hazırlayacağız. Hemen yapımına geçelim. Kurabiyemizin iç harcı için 4 adet elmaya ihtiyacımız var. Öncelikle elmalarımızın kabuklarını soyalım. Çekirdekli kısımlarını da ayıklayalım. Ve elmalarımızı rendeleyelim. Elmalarımız hazır. Şimdi ocağa alalım. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker ilave edelim. Ve elmalarımız suyunu çekene kadar pişirelim. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 kase dövülmüş ceviz içi koyalım. Tekrar karıştıralım. Elmalı harcımız hazır. Altını kapatabiliriz. Soğumaya bırakalım. Harcımız soğurken biz hamurunu yoğurmaya başlayalım. 200 gram margarin veya tereyağı, üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 su bardağından 2 parmak eksik pudra şekerini alalım. Birer paket vanilya ve kabartma tozu ilave edelim. 1,5-2 su bardağı kadar un ilavesi yapalım. Ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz kulak memesi yumuşaklığına gelene kadar un ilavesi yapalım ve yoğuralım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandık. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu tezgaha alalım şimdi. Önce elimizle yuvarlak şekilde açalım. Daha sonra bir oklava yardımıyla hamuru düzleştirelim. Yuvarlak bir kalıp veya bir su bardağı kullanarak hamurumuzdan yuvarlak parçalar keselim. Daha sonra kestiğimiz hamur parçalarının içine hazırladığımız elmalı harçtan birer tatlı kaşığı koyalım. Ve hamurun iki tarafını birbirinin üzerine gelecek şekilde kapatalım ve elmalı kurabiye şekli verelim. Bütün hamurumuzu aynı işlemi yaptıktan sonra kurabiyelerimizi 180 derece fırında alt üstü kızarana kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpelim. Elmalı tarçınlı kurabiyemiz gayet güzel oldu. Mis gibi de kokuyor. Dışı çıtır, içi yumuşak. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Afiyet olsun.